Merhabalar, bugün sizlere, YASAK ŞEHİR hakkında yaptığım araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. YASAK ŞEHİR Dongsheng bölgesi, Pekin, Çin'deki bir saray kompleksidir ve toplam 180 dönümlük alanıyla dünyanın en büyük sarayıdır. Bununla birlikte, diğer Çin İmparatorluk konutları, yani Yasak Şehir'in hemen batısında yer alan 6,1 kilometrekarelik Zhongnanhai, Haidian bölgesi, Pekin'deki 2,9 kilometrekarelik Yaz Sarayı ve Changde'deki 5,6 kilometrekarelik Changde Dağ Tesisi, boyut olarak onu çok aşıyor. Hebei eyaleti, Pekin'in imparatorluk şehrinin merkezinde yer alır ve şehir, saray kompleksi etrafında inşa edilmiştir. 54 dönümlük Chongshan Parkı, Kurbanlık İmparatorluk Ataları Tapınağı, 171 dönümlük Beihai Parkı ve 57 dönümlük Qingshan Parkı da dahil olmak üzere çok sayıda zengin imparatorluk bahçesi ve tapınağı ile çevrilidir. Bugün, YASAK ŞEHİR Saray Müzesi'ne ev sahipliği yapıyor ve Ming Hanedanlığı Yonko İmparatorundan bu yana Qing Hanedanlığı'nın sonuna kadar 1420'den 1924'e kadar Çin İmparatorunun eski Çin İmparatorluk Sarayı ve kışlık konutuydu. Şehir, Çin İmparatorlarının ve ailelerinin evi olarak hizmet etti ve neredeyse 500 yıl boyunca Çin hükümetinin tören ve siyasi merkezi oldu. 1406'dan 1420'ye kadar inşa edilen kompleks, bildirildiğine göre 9999 odayı kapsayan ve 72 hektarı kaplayan 980 binadan oluşmaktadır. Saray, Çin İmparatorunun konutlarının zenginliğini ve geleneksel Çin saray mimarisini örneklemektedir ve Doğu Asya ile diğer yerlerdeki kültürel ve mimari gelişmeleri etkilemiştir. YASAK ŞEHİR 1987 yılında Dünya Mirası Alanı ilan edildi ve UNESCO tarafından dünyadaki en büyük korunmuş eski ahşap yapı koleksiyonu olarak listelendi. YASAK ŞEHİR, 1925'ten beri Ming ve Qing hanedanlarının imparatorluk koleksiyonları üzerine geniş sanat eserleri ve eserler koleksiyonu inşa edilen Saray Müzesi'nin sorumluluğu altındadır. Müzenin eski koleksiyonunun bir kısmı şimdi Taipei'deki Ulusal Saray Müzesi'ndedir. Her iki müze de aynı kurumdan geliyor ancak Çin İç Savaşı'ndan sonra bölünmüş durumdadır. 2012'den bu yana YASAK ŞEHİR yılda ortalama 14 milyon ziyaretçi gördü ve 2019'da 19 milyondan fazla ziyaretçi aldı. Yasak şehrin piyasa değerinin 70 milyar dolardan fazla olduğu tahmin ediliyor ve bu da onu dünyanın en büyük değerli saray ve dünyanın her yerindeki en değerli gayrimenkul parçası haline getiriyor. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.